Herkese yeniden merhaba. If'li cümlelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiki konumuz ise if'li cümlelerde type 2. İlk önce ben size arkadaşlar cümlenin bir kalıbını söyleyeyim. Ondan sonra ne işe yaradığını söyleyeyim. Çünkü type 2 biraz değişik bir konu yani. If'ten sonraki cümle arkadaşlar simple past tense. Ondan sonra ise would artı fiilin birinci haliyle ifade ediyoruz. Yani bu nasıl bir şey oluyor? Böyle bir cümle kurduğumuz zaman biz aslında şu anki bir varsayımdan bahsediyoruz. Yani biz geçmişe yönelik bir durumdan bahsetmiyoruz. Yani burada if'ten sonraki cümle simple past tense dedim ya. Yani bunun geçmişle alakalı bir durumu yok yani type 2'nun. Gelecekle alakalı bir durumu zaten hiç yok. Şu anki gerçek olmayan bir durumdan bahsedersek arkadaşlar burada type 2 ifadesini kullanıyoruz. Yani mesela diyelim ki işte çok zengin olsaydım Miami'de yaşardım gibi bir cümlede çok zengin olmadığım için Miami'de yaşayamıyorum. Yani şu anki gerçek olmayan bir durumu bu kalıpla ifade ediyoruz. Yani if'ten sonraki cümle geçmiş zaman olması gerekiyor. Ondan sonra ise arkadaşlar would artı fiilin birinci hali. Yine aynı şekilde bütün if'lerde olduğu gibi if'li cümle ya olumlu ya da olumsuz olabilir. Ondan sonraki cümle arkadaşlar burada olumlu, olumsuz ve soru cümlesi ifade edebiliriz. Mesela diyelim ki işte az önceki verdiğim örneği söyleyelim. Eğer çok zengin olsaydım Miami'de yaşardım gibi bir cümle kullanmak istiyorsak eğer if I, ha böyle bir durumda da mesela if I were diye söylüyoruz. Normalde I'dan sonra was gelir. Yani isim cümlelerinde I'dan sonra arkadaşlar geçmiş zamanda type 2'da were geliyor. Yani if I were rich, if I were so rich. Eğer çok zengin olsaydım I would live in Miami. Yani çok zengin olsaydım Miami'de yaşardım şeklindeki bir cümle arkadaşlar bu şekilde kullanıyoruz. If I were so rich, I would live in Miami. Yani çok zengin olsaydım Miami'de yaşardım. 40 defa söyledik aynı şekilde yine de söylemiş olayım. Senin yerinde olsaydım derken mesela arkadaşlar yine aynı şekilde bu da bir isim cümlesidir. Yani if I am you, yani ben senim gibi diye düşüneceğiz ve bunu geçmiş zamanda yapacağız ve if'ten sonraki cümlede I'da were geliyor demiştik. If I were you diye söylüyorum. Yani if I were you, senin yerinde olsaydım demek. Mesela senin yerinde olsaydım ben o çantayı almazdım gibi bir cümle kullanmak istiyorsam if I were you, I wouldn't buy that bag diye söylüyorum. If I were you, I wouldn't stay at that hotel. Senin yerinde olsaydım bu otelde kalmazdım gibi bir cümle arkadaşlar bu şekilde söyleyebiliriz. If I were you, I wouldn't drink that coffee because it tastes horrible. Senin yerinde olsaydım o kahveyi içmezdim çünkü tadı gerçekten çok kötü gibi mesela bu şekilde sürekli cümleler arkadaşlar kullanabilirsiniz. Yani if I were you dedikten sonra olumlu ya da olumsuz cümleler bu şekilde kullanabilirsiniz tabii ki de. Peki if'ten sonraki cümle eğer bir fiil cümlesi ise mesela diyelim ki işte Beylikdüzü'nde mesela ben yaşıyorum. Beykent'te yaşıyorum. Beykent'te yaşamasaydım atıyorum işte Florya'da yaşardım gibi bir cümle kullanmak istiyorsam eğer If I didn't live in Beykent diye söylüyorum. Yani if I wouldn't değil, if I didn't live in Beykent, I would live in Florya. If'ten sonraki cümle normalde fiil cümlesinde if I lived diye söylüyorsak geçmiş zamanda, yani simple past tense kullanmamız gerekiyorsa olumsuz yaparken de aynı şekilde simple past tense'in olumsuzunu yapmamız gerekiyor. Yani if I didn't live diye söylememiz gerekiyor mesela arkadaşlar. Arabam olsaydı diyeceksen mesela if I had a car diye söylüyorsun. Arabam olmasaydı diyeceksen if I didn't have a car diye söyleyeceksin. Vaktim olsaydı diyeceksen if I had time. Vaktim olmasaydı if I didn't have time. Vaktim olmasaydı seni buraya çağırmazdım gibi bir cümle kullanmak istiyorsan mesela arkadaşlar if I didn't have time, if I didn't have enough time, eğer yeterli vaktim olmasaydı I wouldn't invite you here. Seni buraya davet etmezdim ya da I wouldn't call you. Seni aramazdım gibi. Mesela buna benzer arkadaşlar günlük hayatta kullanabileceğiniz if'li cümleleri, şart cümlelerini hatırlayın. Bunları böyle bir liste yapmaya çalışın. Hatta normalde bir gün mesela işte atıyorum sabahtan akşama kadar geçirdiğiniz, kullandığınız cümleleri böyle ufak ufak kendinize not alın. Ben hangi cümleleri kullanıyorum? Ne tarz cümleler kuruyorum hayatta? Bunları böyle bir liste yaptıktan sonra onları İngilizceye çevirmeye çalışırsanız bu sizin konuşmanıza daha fazla yardımcı olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar ihtiyacınız olmayan cümleleri öğrenmektense ihtiyacınız olan, yani normalde direkt kurduğunuz cümleleri direkt böyle onları Türkçe'ye çevirip, onları İngilizceye çevirip, onları biraz daha böyle pratik yapmaya başladığınız zaman arkadaşlar sizin için çok daha mantıklı ve çok daha faydalı olacaktır. Bunu bu şekilde çalışmalarınıza mutlaka eklemeye çalışın. Şimdi burada eğer bir soru soracaksak, eğer mesela if'li cümlelerde arkadaşlar bir soru soracaksak, araban olsaydı nereye giderdin gibi bir cümle kullanacaksak eğer arkadaşlar mesela if you had a car diye söylüyorum. If you had a car, where would you go? Nereye giderdin? If you had a car, where would you go? Buradaki would ifadesi yine aynı şekilde would artı verb 1. Soru soracağımız zaman tabii ki de soru kelimesini cümlenin başına alıyoruz. Ondan sonra would geliyor. Sonra özne, sonra fiilin birinci hali. Where would you go gibi ifade ediyoruz bunu arkadaşlar. Eğer araban olmasaydı ne yapardın gibi bir cümle kullanacaksan mesela if you didn't have a car, eğer araban olmasaydı what would you do? Ne yapardın? Beni tanımasaydın ne yapardın gibi bir cümle kullanacaksın. If you didn't know me, what would you do? If you didn't know me, what would you do? Beni tanımasaydın ne yapardın? Beni tanısaydın ne yapardın gibi bir cümle kullanacaksan if you knew me diye söylüyorsun bu sefer de. Yani know fiilinin ikinci halini kullandığın zaman if you knew me, what would you do? If you knew my name, what would you do? İsmimi bilseydin ne yapardın? Ya tamam, saçma bir <laughs> örnek oldu da yani buna benzer şeyler kullanabiliriz arkadaşlar. Buradaki temel mantıkta ne var arkadaşlar? Fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Olumsuz cümle yapacaksak did, yani didn't şeklinde fiilin birinci halini kullanıyoruz. Ondan sonrasında da would artı fiilin birinci haliyle aynı şekilde cümlelerimizi bu şekilde arkadaşlar toparlıyoruz. Zor bir şey mi arkadaşlar? Yani sıfırıncı tipi zaten öğrendik. Simple present, simple present.
Tip 1'de ne vardı? Simple present artı simple future, yani will artı verb 1. Burada ne var? Simple past artı would artı verb 1. Yani will değil de bunun bir geçmiş halini would'la yapıyorsun. Ama tip 2'de arkadaşlar, yani type 2 dediğimiz versiyonunda if clause'ların şu anki bir varsayımdan bahsediyoruz. Şu anki gerçek olmayan bir durumdan bahsediyoruz arkadaşlar burada. Dolayısıyla yani çok da kafa karıştırıcı bir olay değil. Eğer anlamadıysanız videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Anladıysanız da videoya böyle bir like atarsınız. Olur biter yani. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Yani eğer sorularınız varsa yine aynı şekilde videonun altına soruları yazabilirsiniz. Örnek cümleler yazabilirsiniz. İnteraktif olabilirsiniz. Her videoda söylediğim gibi bu videoda size tekrar hatırlatmış olayım arkadaşlar. Umarım bunda faydası olmuştur sizin için. Daha sonraki konumuzda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın.